Uyuşturucu baronları iki ayrı güzergah kullanıyordu. Kolombiya'dan kargoya verilen uyuşturucu maddeyi taşıyan kargo uçağı Amerika Birleşik Devletleri ve Hollanda rotasını izleyerek Türkiye'ye getiriliyordu. Gemilerle sevkiyatı yapılan uyuşturucu maddeler ise İtalya'ya uğradıktan sonra Mersin Limanı'na ulaştırılıyordu. Takip veya yakalanma riskine karşın uyuşturucu baronlarının bazen sevkiyat rotasını değiştirdiği, Ekvador veya Brezilya üzerinden de sevkiyat yaptıkları öğrenildi. Uyuşturucu paketleri çiçek, muz ve kahve kolileri arasında getiriliyordu. Arama sırasında dedektör köpeklerin koku almalarını engellemek için paketlerin ziftle kaplandığı belirlendi. Derinleştirilen soruşturmada baronlara ilişkin detaylar da dikkat çekti. Türkiye genelinde uyuşturucu trafiğini yönettiği tespit edilen baronlardan Tolga C, polis takibindeyken uyuşturucu madde almak için Kolombiya'ya gitti. Uyuşturucu madde Türkiye'ye gönderildi ancak Tolga C uyuşturucu kartelleri tarafından rehin tutuldu. Uyuşturucunun Türkiye'ye ulaşması ve parasının ödenmesinden iki ay sonra serbest bırakıldığı belirlendi.